Merhaba arkadaşlar, ben Ahmethan. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi oyunun girmesini bekleyelim. Başlatalım. Evet. Girdik oyunumuza. Şimdi birisinin bizle oynamak istediğini, hangi kişinin bizle oynamak istediğini göreceğiz. Evet, şimdi karşı takım bize ok atacak. Bakalım vurabilecek mi? Vuramadı. Biz şimdi onu atacağız. Biz de vuramadık. Evet hadi at ya. Evet arkadaşlar. Attı ve vurdu. Canımız gitti. O yüzden hemen silah değiştirelim. Ve bu sefer vuralım. Tam on ikiden vurduk. Şimdi o da bize vuracak. Vuramaz, vuramaz, vuramaz. Vuramadı. Şimdi ben vuracağım onu. Aynen. Vuramadık ya. Ay, son anda kaçırdı. Hemen şunu alalım. Yani onu indiririz. Ama yine vuramadık. Ah be, vurdu. Hatta çok canımız gitti lan. Şöyle yapayım. Yine vuramadık. Şimdi bizi vurursa öldürebilir. Bakalım. Öldük. Of ya, kaybettik.
Neyse, yapacak bir şey yok. Sonra sonraki diyelim. Hemen ödülümüzü alalım. Kazanmadık ama en azından ödülümüzü aldık. Şimdi bir daha geçelim oyuna. Hemen rakibimiz daha gelmiyor. Rakip rakip arıyoruz. Aha, geldi. Evet. Ah. Vuramadı ama ben vuracağım. Tam kafasına. İyi kaçtı. Hemen güzel bir okla vuralım. En güçlümüz bu bizim. Hemen buna vuracağız da. Vuramaz, vuramaz, vuramaz. Tam ayağımızın ucundan vurdu. Biz ona daha iyi ilerliyoruz. Biz de topuğuna denk getirdik. Evet. Canını da götürdük. Kalkanının canını da götürdük. Yine ayağımızdan vurdu. İnşallah vuramaz, inşallah vuramaz. İnşallah kalkanı gelir en azından. Uf, son canı. Onun yedi canı var. Atarım ve tam kafasından. Kazandık. Son anda kazandık. Ve bütün paraları aldık.
Evet. Sonraki ödülümüzü de aldık. Hemen buradaki ödülümüzü de alalım. İlerleyelim. Okulumuza yeni üye katıldı. O oku her zaman merak etmiştim. Acaba nasıl gidecek? Bakalım nasıl gidecek? Ha, iki tane gidiyor. Şimdi anladım. Anladım. Bunu güçlendirirsek <laughs> vuramadım. Ben hemen bu okla taktik buldum. Şöyle attığımızdan iki tane olacak kafaya. Ayağından da vurduk. Oo. Bu büyük bir darbeydi. Koş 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 koş. Bombamızı alalım. Tamamdır, artık zırhı kalmadı. Ya bu da benim attıklarımın hepsini o da atıyor. Oy, son anda vursaydı büyük canım giderdi. Neyse biz onu atalım, onun canı gitsin. Üç canı kaldı. Üç. Bizim tek vuruşumuz onun ölümüne sebep olabilir. Hadi bakalım. Ah. Çok canımızı götürdü. O zaman ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Hop. Oh, öldürdük. Korktum beş canım kalınca. İşte bu kadar. Yine kazandık. Evet, sonraki diyelim. Hemen yeni bir şey geldi galiba. Evet, almışız.
Tamam. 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 Ha, tamam tamam. Hemen geri dönelim. Devam edelim. Evet. Rakibimizi bekliyoruz. Ve geldi. Ve güçlü bir rakibe benziyor. Ve güçlü bir rakip. Evet. Bunu anlamıştım o yüzden. En sevdiğim bombamla onu yere serdik. Bu sefer onu kesin öldüreceğiz. Oo, son anda kalkanı geldi. Biz bir şey daha aynı yapacaktık. Gitmedi. Şimdi ateş okunu atacağım. Ve yaptık. Oo, çok çok fazla az, az canım kaldı. Konuşamadım. Bu sefer öleceksin. De yine vuramadık. Bu sefer onu vuracağım. Vurama lütfen vurama. Vurma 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 vurma. Öldük.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Benim buradan sonra videoyu kapatmam gerekecek. Kanalıma abone olursanız ve videoma yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.